Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Canon yazıcılarda kağıt sıkışma veya kağıdı yazıcının içinden nasıl alınabileceğini göstereceğim. Şimdi genelde Canon yazıcılarda bir artı arka kapak bulunmaktadır. Şurada görüyorsunuz, ok işaretiyle sağa doğru, sola doğru pardon, çekiyorsunuz. Çektikten sonra burada otomatikman hafif bir kaldırmanız gerekiyor. Burada şuradan kağıt şu an yok ama kağıt şurada, şu tekerleklerin olduğu bölümde olacak. Onu elinizde ya da cımbızda herhangi bir şeyle çekip alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar kapatabilirsiniz. Diğer yazıcılarda da hemen hemen aynıdır Canon yazıcılarda. HP yazıcılarda ise bu biraz sıkıntılı çünkü genelde vida sistemiyle var. Eğer öyle bir durum olursa ki şayet buradan yazıcının kapağını açıp diğer genelde HP'lerde bu şekilde açılıyor. Bu yalnız lazer yazıcıdır. Buradan toneri çıkartıp alttaki kağıdı veya şuradan çıkış yerinden çekebilir ya da alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.